Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Florida yani Amerika kurma serisinin yeni bir bölümüyle sizlerin karşısındayım. Şöyle diplomatik haritaya baktığınızda bizi seven <laughs> kimsenin olmadığını görüyorsunuz abi. Florida olarak kimse bizi sevmiyor. Şunlarla biraz ilişki geliştirdim çünkü bunlar koalisyon kurup bize dalmasınlar abi. Şuraya bak, hepsiyle aramız aşırı kötü yani. Böyle bir tane iyi olan adam yok. Arada nadir kaçan var. Birkaç tane iyi olan. Onun dışındaki hepsi bize sövüyor abi şu anda. Yani bu kadar kötü durumda olamayız. Geçtiğimiz bölümde batıya doğru ilerledik. Amerika'nın en güçlü eyaleti konumuna geldik ama bunlar olsa da şu an zayıfız epey. Çünkü Texas Savaşı'nda ordumuzun büyük bir kısmı maalesef haşat edildi. Ee, bunu da toparlayacağız inşallah. Ee, milletle ilişkileri düzeltmek istiyorum çünkü abi adamlara baksana, hepsi birden nefret ediyor bizden ama ya. Kimse sevmiyor abi, böyle bir şey olabilir mi? Lan biri de hiç lan bu adam iyi adamdı falan diyen yok yani. Şöyle nadiren iki üç tane eyalet var. Evet, bu bölümde bu arada şunu söyleyeyim, sekiz yüz beğeni, her sekiz yüz beğenide yeni bölüm geliyor. Bu yüzden yeni bölüm için sekiz yüz beğeni atmayı ihmal etmezseniz sevinirim dostlar. Ee, ama bu bölümde onu yapmayalım ya. Bu bölümden sonra bir bölüm daha çekemeyeceğim. O yüzden siz kendinize bırakıyorum. İstediğiniz beğeniyi atın. Çünkü bundan sonra bir bölüm daha peş peşe çekemeyeceğim için beğeni atsanız da gelmeme ihtimali var hemen. O yüzden bu bölümde onu yapmayalım. Diğerleriyle birlikte peş peşe çekiyordum ama bundan sonra bir bölüm daha çekemeyeceğim çünkü şu an. Evet. Yatırımlarımıza devam ediyoruz. üç yüz on iki binlik bir ekonomi olduk. Hayvan gibi gelirimiz var. New Mexico. Evet. İlk savaşımız bu ufak dostumuzla olacak anlaşılan. Bu ufak dostumuz bize artistlik yaptı şu an. Neden yaptın dostum? Neden yaptın? Buna hemen, hemen bedelini ödemelisin. Hemen bedelini ödemelisin. Gel buraya bakayım sen. Gel bakayım gel. Gel seninle bir konuşacağız. Gel bir şey konuşacağız. Gel bakalım dostum gel. Ben niye yaptım bunu? Edin ne bunun ne senin. Senin gücün ne? Bana karşı bir şey yapabilecek gücün var mı? Yok. O zaman niye dalıyorsun? Yani böyle anlı şanlı Florida'ya niye dalıyorsun? Yani buradaki en güçlü eyalet biziz. Seni burada kovboy olarak kullanıyor oğlum. Diğer eyaletlerin kışkırtmasına gelme. Yukarıya sonraki turda alacağım. Diğer eyaletlerin kışkırtmasına gelme. Bunlar seni kullanıyor kullanıyor. Yani geldin ve artık eyaletlerin yok. Artık böyle bir eyalet yok dostum. Kusura bakma, hadi bakayım. Hadi bakayım. Şöyle getir bakalım o eyaletleri. Ha. Yani burada umarım diğer eyaletler yine benimle ilişkilerini bozmamıştır. Çünkü savaşı ilan eden o. Ben değilim. Yani rica ediyorum ilişkilerimiz bozulmasın diğer eyaletlerle. Çünkü savaşı o ilan etti abi. Ben yapmadım bir şey vallahi. Yani ben olabildiğince barışçıl kalmaya çalışıyorum ama yani barışçıl kalabilmek de o kadar da kolay değil. Yani çok büyük anlamda bizim bir istihdam nüfusumuz şeyimiz, sorunumuz var. Ee, asker basamıyoruz abi. Asker basılacak yerler çok az. Şurada iki bin iki bin basılıyor ya. Türkiye serisinden sonra bunlar çok şey geliyor. Az geliyor. Şuraya bak.
Şuraya bak. Ne, ne şeylere düştük ya. Ne duruma düştük. Şunları hemen iptal et abi. Şuraya gelin. Yeni sefer zamanı dostlar, hadi. Gelin abicim şuraya. Yeterince askere bastık. Yeterince bastığımızı düşünüyorum. Ben artık başkalarına saldırma zamanı geldi. Hadi bakalım. Daha da birkaç turda basarız. O zamana kadar çevredeki yerlerde birkaç tane daha basarız. Şöyle mesela burada biraz, biraz burada, biraz burada. Yani zaman geçene kadar, oradaki ordular gelene kadar biraz daha basalım. Evet, elli yedi bin kişilik ordumuz var. Şuradaki bir e, Arkansas dostumuz ve buradaki diğer yerler. Yani biraz daha kuzeye ilerleyeceğim aslında bakıldığında. Şöyle hemen askerlerimi dizmeye başlıyorum. Bu askerlerim dizilsin. beş biner, beş biner diziyorum. Ee, şuraya da beş bin dizeceğim. Hatta bir beş bin daha dizeyim. Şuraya ondan sonra geri kalanını koyacağım. Yani genel olarak büyük bir sefer yapacağız biz. Tek bir eyaletle olan olmayacak bu. Büyük bir sefer yapacağız abi. Bu Amerika eyaletlerinin sınırları da yani sanki böyle Paint'ten çizilmiş, uğraşılmamış şeyler gibi abi. Şuraya baksana. Bu nasıl sınırlar lan? iki bin beş yüz. Çok kötü gözükmüyor mu sizce de? Bence çok kötü gözüküyor yani, ne bileyim. Biz mi yanlış anlıyoruz bilmiyorum ama yani eyalet sınırları ne bileyim çok düz böyle. Mesela şu eyalete bak, bu ne oğlum? Böyle bir şey olabilir mi ya? Arkansas'ı aldık. Diğerini de aldık. Adını bilmediğim o eyaleti de aldık. Florida'nın yükselişi devam ediyor. Bize orada biri savaş ilan etti. Görmedim sanmayın. Kim o delikanlı? Ohio. Bana yakın mı? Bana yakın mı? Koordinat verin yeter ki. Değil. Lan beklesen birazdan. Beklesen bekle. Bekle kardeşim. Seni de alacağız ama şu an değil. Şu an o durumda değilim çünkü. Alabilecek durumda değilim. Dua et. Uzaksın yani. Vallahi dua et yani şu an. Tek yapabileceğin şey şu an dua etmek. Ben birazdan oraya geldiğimde senin haddini bildirmeni, bildirmeyi biliyorum. Bekle sen. Bekle birazdan sadece. Artık Amerika'da oluşan büyük bir gücümüz var abi. Ee, diğer eyaletlere göre biz en güçlü eyalet konumundayız şu anda. Ve yani diğer eyaletlere göre en güçlü eyalet konumunda olmayı bırak, hayvani bir gücüz şu anda diğer eyaletlere göre. Yani diğer eyaletlerin çok çok üstünde bir gücüz. Kısa sürede bu gücü oluşturduk. Ve şimdi, şimdi ise işi bitirme zamanı abi. Amerika kurana kadar asker bas tokatla eylemindeyiz. Asker bas tokatla. Geleni geçeni tokatlayacağız. Bir müttefiğimiz burada bir Güney Carolina var. Zamanında bizle yardım ettiler sağ olsunlar Kuzey Carolina Savaşı'nda ama Aa, zaman geldiğinde onları da tokatlamamız gerekecek. Amerika kurmak için sadece biz olmalıyız abicim. Kusura bakmasın çünkü o topraklarda maalesef Amerika kurmak için gerekli yerler. Ve Amerika'nın ben tamamına ele geçirmeyi istiyorum yani. Hiç kusura bakmasın. Dostuz falan şeyiz. Bunlar beni ırgalamaz. Vallahi gider vururum yani. Yakında onu da satacağım o yüzden. Çaktırmayın, kulağına gitmesin de hemen o <laughs> beni satmasın. Ee, ama ben onun yakın zamanda satacağım. Bu arada Discord sunucumuzda da eğer sohbet muhabbet edecek yer arıyorsanız gelebilirsiniz dostlar. Videonun açıklama kısmında linki mevcut. Yani arada yorumlarda görüyorum Discord sunucusu var mı diyor soranlar var ama hiç videonun açıklama kısmına bakmıyorlar galiba. Çünkü videonun açıklama kısmında link var. Şimdi kime doğru saldırsak? Kime saldırsak? Önce bir doğuyu bitirelim ya. Burada mesela Güney Carolina müttefiğimiz ama artık değil. Zamanında müttefik olduğumuz, eskiden müttefik olduğumuz Güney Carolina'ya dalalım. Ee, şöyle askerlerimi hemen diziyorum. Yani Carolina kusura bakma dostum benim. Allah kusura bakma yani. Yani kusura bakacak bir şey de yok yani burada. Kardeşim maalesef bunlar şart. Gerekli. Ama senden önce şurada bir hıyar var, onu halledeceğim. Senden önce burada bir Kansas adında bir hıyar var, onu halletmem gerekiyor. Bu anlaşıldı. Kansas sen niye böyle bir şey yaptın? Bana bir önce bunu bir söyle. Bir önce bunu bir söyle bakalım. Niye böyle bir şey yaptın oğlum? Ekonomin ne senin? Edin ne? Budun ne? Gücün ne? Şeyin ne yani senin? Sen niye böyle bir şey yaptın sen? Sen niye yaptın bunu? Şunları bir iptal et ya. Bu ne abi, toplasan bin asker etmiyor. Ne burası? Şöyle harita moduna gel abi. İstihdam edilebilir nüfus en yakın yer burası. Bas abi şuradan. Bas abi buradan. Bas abi buradan. Oğlum bunun bedelini ödeyeceksin sen. Sen oradan ilerlemene bak bakayım sen. Nasıl ilerleyeceğim birazdan bak. Birazdan uçuracağım seni. Birazdan hop uçacaksın. Çat diye gitmiş olacağım birazdan, bekle sen. Lan tam adam müttefiklikten attık, dalacağız. Bir tane adam yüzünden uğraşıyoruz ya. Bir tane adam yüzünden uğraşıyoruz ya. Şunun yüzünden. Yoksa ben onu şu anda dalmıştım yani. Savaşı ne güzel. Ama işler beklediğimiz gibi gitmedi şu an. Hadi bakalım. Kaybettiklerimizi alma zamanı hocam. Kaybettiklerimizi alma zamanı. Devam edin. Devam edin.
Devam edin. Artık onun asker basacak gücü de yok. iki yüz iki yüz asker basacak. O bastı iki yüz iki yüz askerle bizi yenemez. Her türlü en fazla beş yüz asker basar abi o. Toplasan öyle bir ekonomisi var çünkü. Zayıf bir ekonomisi var. O ekonomiyle de bizi yenmesinin mümkünatı yok. Şuraya bak, iki topraklı yer gelip bana artistlik yapıyor ya. Arkamdan vurdu beni. Ama artık işi bitti. Bakın biz Güney Carolina'yı arkadan vurmuyoruz. Adam müttefiklikten attık. Birkaç turda bekliyoruz bakın, daha hala dalmadık. O yüzden kimse sen de arkadan vuruyorsun demesin. Biz çünkü arkadan vurmuyoruz gördüğünüz üzere. Oldukça olabildiğince önünden vuruyoruz. Gel abi şurada. Şunları da yap. Artık lütfen şu savaşı açabileyim. Şu ordu gidince açacağım. Hadi bakalım dostum. Aramızda zaten epey kötüymüş yani. Sen bu sürpriz bir şey değil senin için. Aramızın ne kadar kötü olduğunu görüyorsun. Bu savaşın kopacağını anlamış olman lazım senin. Hadi bakalım. Güzel girdik. Güzel girdik. Bu da bayağı güçlenmişti bu arada yani. Epey güçlenmişti. Yani en güçlü eyaletler arasında oynamaya çalışan bir eyaletti bu da. Ama böyle bir şey olmayacak. Kuzey Carolina burada tek kalmıştı sen. Zamanında bana yanlış yapmıştın. Bunu unutmadım. O yüzden bunun da gerekenini yapalım hemen senin de. Onun da haddini bildirelim. E, zamanında o artistliği yapmıştın. Bizi unutmayız abicim. İntikam eninde sonunda alınır. Eninde sonunda alınır. Unuttuk sanma. Abi bir turu fazladan geçtim bak. Bunun yüzünden şu an abi çok az eyalet olduğu için ufacık space'e bassan tur geçiyor. Ve çok hızlı bir şekilde geçiyor. Kontrol edilmiyor. Hop kardeşim, ben oraya saldıracağını seni tahmin edemedim mi? Ha? Biz sen miyiz oğlum? Şimdi bu Güney Carolina'da bitiyor. Şuraya belki çıkarma atar falan, oraya bir gidelim. Şuraya bir gidin abicim. Belki oraya çıkarma mı karmayız. Zaten asker basacak ekonomisi kalmadığı için pek de bizim için bir sorun teşkil etmiyor. Birader şöyle tüm topraklarına bir el koyuyorum senin. Yani yavaş yavaş artık doğudaki sahil tarafını alıyoruz abicim. Oradaki kısmı alıyoruz. Yani ilerleyişimiz de yine bu şekilde devam edecek. Bu doğudan New York'u alacağım. Oradan yine diğer üstündeki yeri alacağım New York'un. Öncelikle denizle okyanusla bağlantılarını keseceğim bunların. Tamamıyla kendimin olsun abicim o kısım. Ondan sonrasında gerekeni yapacağız. Şurası sadece bu mu abi? O zaman New York'a dalalım. O zaman New York'a dalalım.
Vallahi Florida olarak etkileyici bir gücümüz var. Etkileyici bir gücümüz var. Bu güçten ben bile etkileniyorum. Helal olsun bize. Oğlum bu adamın bayağı ekonomisi varmış lan. Bu adam bu kadar kolay yenilmez. Dur. İstihdam edilebilir nüfus. Acil donanma e, denizden adam getireceğim. O adam o kadar yenilmez. Bu adamın ekonomisi sağlam. Bu adam o orduyla yenilmez abi. Ben size söyleyeyim. O adam o orduyla yenilmez. Maalesef. Acaba bir hata mı yaptık? Evet. Gördüğünüz üzere yaptığımız hatayı görüyorsunuz. Ama o denizden ilk saldıracağı için kalede yakalayacak bizi. Kalede yakalayacağı için bir sorun olmayacak abi. Bizimkiler kalede yakalanacak. Bu yüzden çok iyi bir şekilde savunmalarını yapacaklar. Şuradan şöyle bas. Buraya bir liman yapsana abi. Liman nasıl yok orada? O kadar gelişmiş bir yer. Madem o kadar asker basılabiliyor. Niye liman yok? Abi hala mı? Hala mı? Hala adam denizden uğraşıyor bana şey yapmak için. Oğlum bunlar da ne çıkartma sevdası varmış kardeşim. Ne çıkartma sevdanız varmış ya. Adamlar çıkartma ata ata bir hal oldu. Kim de aldı başka? Maine. Maine neresi? O da yukarıda. Vallahi ben New York alır. Daha da başarılar dilerim yani. Adam baksana çıkartma ata ata bir hal olduk ya. Çıkartma ye ye bir hal olduk aslında. Bas abi şuralarda. Adam bas adam. Acil. İnsan kaynağı lazım. Şuradaki yüz on kişinin herhangi bir orada bize bir faydası olmayacak. O yüzden buradan basalım abi. Vallahi New York'cum. Kanka bu kadar yeter ya. Ben kafiyim şu an yani. Yetti bu kadar. Çünkü ordu kalmadı elimizde. Vallahi benim için bu kadar yeter abi. Evet, onun için de yetermiş bu kadar. Ben New York'un bu kadar ekonomisinin sağlam olacağını düşünemedim. Bu da bize maalesef pahalıya mal olmadı. Yine kazandık da az toprak kazanmış olduk bu yüzden. Ama bir dahakine New York'un bu kadar güçlü olduğunu unutmadan sağlam bir asker arabası ona da almak lazım. Baksanıza abi, adam hayvan gibi ordusu bekliyormuş oradan. Denizden direkt saldırdı bize. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle save de alalım. Eğer hala kanala abone değilseniz ve videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve ayrıca videolara beğeni atarak bana kalabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.